Atların Sesinden herkese merhabalar diliyorum efendim. yirmi bir Eylül iki bin yirmi Pazartesi. Evet, herkese hayırlı, huzurlu, bereketli, bol kazançlı ve sağlıklı bir hafta dilerim arkadaşlar. Ve haftanın ilk günü malumunuz Bursa. Bursa'dayız, evimizdeyiz. Sloganımız malum belli. Evet arkadaşlar, e, öncelikle şunu belirteyim. Geçen hafta içerisinde gerçekten iyiydik. Ekip olarak iyiydik arkadaşlar. Yerli, yabancı neredeyse tüm hafta boyunca hiçbir günü boş geçmedik. E, programlar içerisinde elimizden geldiği kadar en sağlıklı şablonları verip e, kazançlı çıktık arkadaşlar. Ben de elimden geldiği kadarıyla sizlere hem e, WhatsApp e, grubu haricinde e, YouTube bölümünden ve YouTube'un topluluk bölümünden başarılı tahminler verdiğimi düşünüyorum. İkramiye veriyor vermiyor ayrı bir şey ama önemli olan yakalamak arkadaşlar ve biz de e, az olsun öz olsun bizim olsun her gün olsun arkadaşlar yakalayalım diye elimizden gelen tüm çabayı gösteriyoruz ve WhatsApp grubumuzdaki yönetici arkadaşlarımı da canı gönülden tebrik ediyorum. Onlar da canla başla kazançlı kuponları verebilmek için elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Yerli ve yabancı yarışlarda gene e, başarılı bir hafta geçirdik arkadaşlar. Hatta bugün e, İzmir e, programı içerisinde gerçekten e, WhatsApp grubumuzdaki üyelerimizden birkaç arkadaşımızın on bin küsur ikramiye veren altılıyı bulması bizi sevindirdi. E, grup içerisinde vermiş olduğum şablon YouTube'un topluluk bölümünde de var arkadaşlar. Başarılı bir şablondu. E, tek bir eksiğimiz kalmıştı. E, beşte kalmak. <laughs> Onu gerçekleştirdik diyebilirim sizlere. Ama sağlık olsun dediğim gibi arkadaşlar. Tesellimiz vardır. Yarın da Bursa'da güzel bir program var arkadaşlar. Ben Murat Er olarak elimden gelen en iyi şablonu sizlere sunmaya gayret edeceğim. Evet, on koşulu bir program içerisinde onuncu koşu on altı handikap bir koşu bin üç yüz metre kumda gerçekleşecek. Ben bu koşu içerisinde iki safkan tutuyorum arkadaşlar. iki numaralı Taçsız Kral ve dört numaralı Tatarkan diyeceğim. altmış bir kilogramlık ve ilk defa binecek olan e, Ayhan Kurşun idaresindeki Taçsız Kral. Hatta alternatif bir banko adayımdır sizlere arkadaşlar. E, program içerisinde ikinci altıda özellikle bir bankom var. O safkana güvenmeyen arkadaşlarımdan burada son ayak risk alıp iki numaralı Taçsız Kral'ı banko değerlendirmelerini isteyeceğim. Rakip pozisyonunda ilk sırada Tatarkan'ı vermek istiyorum arkadaşlar. Bir can ekürisi İbrahim Ali Ketme idaresindeki bu safkanda gerçekten e, son iki yarışını bir kenara bıraktığımızda başarılı yarışlara imza atıyordu. Toparlandığını düşünüyorum arkadaşlar. Bu iki, e, bu son ayağı bu iki safkanla geçip risk de alabilirsiniz ama e, muhtemeldir. E, oyununda bir değişiklik olmazsa, çıkan atlar, jokey değişikliği olmazsa ben son ayaktaki numaralı Taçsız Kral'ı banko değerlendirmeyi düşünüyorum. Bu koşuda beşli bahis yapmak isteyen arkadaşlar için ise oldukça kalabalık bir e, sıralama vereceğim arkadaşlar. iki dört haricinde on bir, yedi, sekiz, bir, beş, dokuz ve on üç numaralı safkanları değerlendirmelerini isteyeceğim ki burada özellikle yedi numaralı Asarcıklı e, yarın apranti indirimi de almış yedi yaşındaki safkan Çetintaş indirimiyle diyeceğim arkadaşlar koşacak. İdeal mesafelerinden bir tanesi ki geçen sene e, Bu aralarda diyeceğim arkadaşlar, gümbür gümbür geçip kısa vadeli bir Berkoş koşusunda aynı mesafede geçme başarısı göstermişti Gümbür Gümbür'ü ki Gümbür Gümbür hala yarış kazanmaya devam ediyor. Evet, dokuzuncu koşuya geçelim arkadaşlar. dokuzuncu koşu maiden bir koşu, bin dört yüz metre kumda gerçekleşecek. Bu koşuya on üç safkan deklare olmuş. on bir numaralı Pınar Star ve on üç numaralı Prenses Gamze isimli safkanlar ekiri olarak deklare olmuşlar. Buradaki sizlere sıralamam altı numaralı önce Quadborn isimli safkan olacak arkadaşlar. Sercan Tırpan idaresindeki malumunuz Sercan zaten Bursa'nın gedikli jokeylerinden bir tanesi. Başarılı yarışlar çıkartıyor. Yarın da ben başarılı bir yarış çıkarmasını bekliyorum. Özellikle Quadborn isimli safkanla, altı numaralı safkanla. Sonra on numaralı Mevsim diyeceğim. Nurettin Şen idaresindeki Nurettin Şen de bu aralar kendini biraz pasif görüyor ama her an patlamaya e, namzet bir bomba gibi görüyorum Nurettin Şen'i de. dört numaralı Demir Batur. E, o da bir apranti indirimi almış arkadaşlar. on üç numaralı ekürlerden Prenses Gamze ve üç numaralı Coşku diyeceğim arkadaşlar. Burak Akça idaresinde. Ben burayı altı, on dört, on üç ve üç şeklinde vermek istiyorum sizlere. Hızlı geçeceğim. Hemen sekizinci koşuya Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusu, açık üç bir koşu arkadaşlar. iki bin metre çimde gerçekleşecek. Gerçekten sonucu bence merakla beklenilen yarışlardan bir tanesi olacak. Nedenine gelince muhtemeldir. Yarın e, Petrocelli, Akın Sözen'le burada biraz ağır A G F çıkacak gibime geliyor. Lakin ben burada e, biraz kalabalık tuttum arkadaşlar. Önceliği iki numaralı Brave Prince isimli safkana verdim. Burak Averbak'la arkadaşlar. Ben de ilk sırayı bu safkan aldı. Sonra altı numaralı Uğur Bey, e, dört numaralı Petrocelli peşinden gelecek. beş numaralı Team Master ve çizgi altında bir safkan önereceğim arkadaşlar. Belki Kurtel Ekürisi A G F'de ön tarafta da çıkabilir ama ben de yarın çizgi altında Unknown Love arkadaşlar, Gökhan Gökçe idaresinde çizgi altında yeri olan arkadaşlarıma önereceğim. Sıralamam iki, altı, dört, beş, çizgi altında yedi numaralı Unknown Love diyeceğim sizlere. yedinci koşu on dört handikap bir koşu, bin dokuz yüz metre kumda gerçekleşecek. On safkan deklare olmuş bu koşuda da arkadaşlar. Evet, Galyalılar, iki numaralı Galyalılar e, artık düzelme aşamasına geldi arkadaşlar. Geçen sene özellikle bu aralıklarda diyeceğim arkadaşlar peş peşe yarış kazanma başarısı gösteren safkan. Ben e, yarından itibaren ilk özlediği birinciliği alabilir diyorum arkadaşlar. İlk sırada vermek istiyorum size. Ciddi rakibi var. E, Çetin Taş'la apranti indirimine gitmiş bir numaralı Özgür Reis. Akabinde dört numaralı Freedom Light, üç numaralı Hellbent, dokuz numaralı Parsalı Atakan ve beş numaralı e, Dökerliz diyeceğim arkadaşlar. Sinan Özen idaresinde e, bu safkana da yer vermenizi isteyeceğim. Yarınki oyun içerisinde iki bir, dört üç, dokuz ve beş şeklinde geçtim yedinci koşuyu. Evet, altıncı koşuya geldiğimizde ise arkadaşlar bir çim yarışı olacak. on dört handikap bin yedi yüz metre çimde koşulacak. Genelde bu tip kuruş koşularda arkadaşlar sürprize müsaittir. Gerçekten sürprize müsaittir. on dört handikaplar, on beş handikaplar genelde sürprize müsait ve ben sürpriz ayaklarda Banko vermeyi seviyorum arkadaşlar. E, herkesin çok at yazdığı yerde mümkün olduğu kadar e, tek geçerek oyun kurgumuzu daha zengin hale getirmeye çalışıyorum. Evet, üç numaralı Baba Cahit diyeceğim arkadaşlar. bir numaralı Feyman abiyle ekürü koşacak olan bu safkan yarın ben de bu grubu geçecektir diyeceğim arkadaşlar. Hatta ekürüsü Feyman abinin de en az kendisi kadar başarılı olmasını bekliyorum. Grup içerisinde hatta ekürü bile bitirme ihtimalleri var, var diyorum arkadaşlar. Hiç uzatmıyorum. Baba Cahit'i sizlere banko öneriyorum. Ve beşinci koşuya geçtik arkadaşlar. on beş otuzda başlayacak gene maiden bir koşu. bin dört yüz metre kumda gerçekleşecek. Çok ekürü var arkadaşlar. bir, altı, sekiz ve yedi ve on numaralı safkanlar ayrı ayrı ekürü olmuşlar bu koşuda. Evet, biraz kalabalık tuttum arkadaşlar. Sıralamam üç, iki, on üç, dokuz, yedi, dört ve on dört şeklinde olacak arkadaşlar. beşinci koşudaki sıralamam üç, iki, on üç, dokuz, yedi, dört ve on dört şeklinde olacak. Dördüncü koşu üç şartlı koşu bin iki yüz metre çimde gerçekleşecek bir koşu. altı safkan deklar olmuş. iki numaralı Marilina ve dört numaralı Çun isimli safkanlar ekürü olarak deklar olmuşlar arkadaşlar bu koşuya. Burada e, altı numaralı Yeşil Işık isimli safkan e, grup içerisinde ilk yarışında zaten kendini belli etti arkadaşlar. O yarışında ekürü koşmuştu. Ekürüsünün kazanması beklenirken e, ekürüsüz koşa, koşsaydı diyeceğim arkadaşlar. Çok, çok yüksek bir ganyanla gelmesi beklenen bir safkandı. E, düzlük sprinti mükemmeldi arkadaşlar. Özellikle son dört yüz metrede müthiş bir sprinti vardı. Ben e, zaten tek yarışında kırk bir handikap aldı arkadaşlar. Yani e, gruptan ayrı olduğunu kendisi de belli etti diyeceğim arkadaşlar. Yarın bir de Ayhan Kurşun desteğiyle diyeceğim arkadaşlar. Bu grubu geçer. Bankomdur diyeceğim arkadaşlar. Birinci altılı ganyan içerisinde alternatif bankomdur. Çünkü birinci altının son ayağında da üç numaralı e, ekürüleri arkadaşlar e, size banko vermiştim. İsteyen arkadaşlarım yeşil ışığı da banko değerlendirebilirler. Tek ve ciddi rakibi rakip pozisyonunda diyeceğim arkadaşlar. üç numaralı Thames isimli safkan olacaktır Akın Sözen idaresinde. Ama yeşil ışık gene kuponlarımızda banko olsun benim tercihim sizlere. Evet, üçüncü koşu arkadaşlar beş şartlı bir koşu, yamak bir koşu, bin sekiz yüz metre çimde gerçekleşecek bir koşu. yedi safkan deklar olmuş. bir numaralı Onurlu Efe ve üç numaralı Günyeli ekür olarak koşuyorlar arkadaşlar burada. <clears throat> Ben özellikle e, ayağına çabuk safkanların çokluğu diyeceğim arkadaşlar. Çünkü burada iki numaralı Erkmen, e, beş numaralı Akar Nejat, bir numaralı Onurlu Efe, hepsi ayağına çabuk safkanlar. E, bin sekiz yüz biraz uzun gelebilir arkadaşlar. Bunların içerisinde tek sprinter at dört numaralı Acı Dilli Fatih diyeceğim arkadaşlar. Alican İnan, e, Alican İnce, <laughs> e, Alican İnci kardeşimiz de e, deklar olmuş arkadaşlar. Ben e, bu ismini zikrettiğim, numarasını verdiğim safkanların tamamının kuponlarınızda bulunmasını isteyeceğim arkadaşlar. iki, beş, bir ve dört numaralı safkanları kuponlarınızda bulundurun. Hatta söyleyeyim, ekonomik bir oyun veriyorum arkadaşlar. E, mutlaka çıkan atlar olacaktır. Çıkan atların yerine kendi tuttuğunuz safkanları ilave edebilirsiniz diyeceğim. Ki oyunumda bir değişiklik olursa gene söylüyorum arkadaşlar. Topluluk bölümünden mümkün olduğu kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Ama anlık bilgileri sadece WhatsApp grubumuz üzerinde verebiliyorum. E, bu konuda da beni lütfen maruz görmeyin diyeceğim sizlere. Evet, ikinci koşu bin dört yüz metre kumda gerçekleşecek maiden bir koşu, on üç safkan deklar olmuş. iki numaralı Magic Warrior ve beş numaralı Son Muhafız isimli safkanlar ekür olarak deklare olmuşlar. Evet arkadaşlar, burada da özellikle beş safkandan bahsetmek istiyorum ki bu beş safkan içerisinde on numaralı Lady Gürün diyeceğim arkadaşlar. İsmail Dinar idaresinde yarın e, muhtemeldir A G F'nin sonlarında çıkacak bu safkan ama takip listemdeki bir safkan arkadaşlar. Ben e, bu mesafede özellikle bu safkandan iyi bir yarış bekliyorum. E, güçlü bir sprint bekliyorum diyeceğim arkadaşlar. Bana göre e, yarın bu grubu patlatabilir ilk sırada ve mutlaka kuponlarınızda bulundurun bu safkanı. Akabinde yedi numaralı The Collector diyeceğim arkadaşlar. Oğuz Eren idaresinde bir var bir yok. Yarın parlayan bir yıldız olma ihtimali oldukça yüksek. sekiz numaralı Violent King diyeceğim. Muhammed Mir Bilgin idaresinde son başarılı üçüncülüğünde kıpırdandığını gösterdi arkadaşlar bu safkanda. Akabinde yine dört numaralı Opportunus diyeceğim. Nurettin Şen idaresinde bir Victor Galop yavrusu arkadaşlar. Onun da sağ solu belli olmuyor. Yarın e, grup içerisinde tatlı bir sürprize imza atabilir. Ve beş numaralı Son Muhafız ki iki numaralı Magic Warrior isimli safkanla eküri malumunuz Kadir Tokaçoğlu ve Onur Öztürk var. İki safkanın da üzerinde bir Atalay ekürüsü arkadaşlar ki Magic Warrior'ın yarış hayatının ilk koşusu olacak bu. Son Muhafız ise bir yarış gördü arkadaşlar. Dış start istemiş. Muhtemeldir ki kaçarak bitirmeye çalışacaktır. Bir çarpıda ekürülere atalım arkadaşlar. on, yedi, sekiz, dört ve beş numaralı safkanlarla bu ayağa geçiyoruz. Birinci koşu arkadaşlar çim, handikap on beş, bin dört yüz metre mesafede gerçekleşecek arkadaşlar. üç ve yukarı İngilizlerin mücadelesinde on bir safkan deklar olmuş. Arkadaşlar bu ayağı mümkün olduğu kadar kapatmanızı isteyeceğim. Ben şablonundaki sıralamamı vereceğim sizlere ama mümkün olduğu kadar hepsi deyin arkadaşlar. Çünkü bu gruptaki atların tamamının birbirine oldukça yakın olduğunu düşünüyorum. Kilolarla e, şartların eşitlendiğini düşünüyorum arkadaşlar burada. Çünkü handikap puanı yüksek olan safkanlar ağır kiloda, handikap puanı düşük olan safkanlar ama form durumu bana göre iyi olan safkanlarsa düşük kilo ile sonlara doğru gözüküyor. Sıralamam altı, dört, on, yedi, bir, üç, beş ve iki şeklinde olacak arkadaşlar ki Dışarıda bıraktığım safkanlar var. O safkanları da mümkün olduğu kadar yazmanızı rica edeceğim. Çünkü birinci altılı içerisinde iki net bankomuz var. İkinci altılı içerisinde bir net bir alternatif bankomuz var. Her iki alternatif olan e, bankolarımızda değerlendirebilirsiniz. Tahmin ediyorum cüzi bir rakam çıkacak arkadaşlar. Muhtemel çıkan atlar da olacaktır. Ama söylediğim gibi artık sonbahar mevsimine giriyoruz. Pist şartları, e, jokey değişiklikleri de ön plana çıkacaktır. Evet arkadaşlar, Bursa programından şimdilik benim sizlere vermek istediğim, anlatmak istediğim bundan ibaret diyeceğim. Fazla da vaktinizi almak istemiyorum. İlerleyen günlerde inşallah vakit buldukça sizlere tekrar e, yarışlarla ilgili video atmaya çalışacağım. Ama elimden geldiği kadar e, YouTube'un topluluk bölümüne şablon olarak yarışlardan özellikle yarım saat kırk beş dakika önce vermeye gayret edeceğim. Ama arkadaşlar her programı veremiyorum. Lütfen beni maruz görün. Bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Orada diğer yönetici arkadaşlarımızla birlikte elimizden gelenin en iyisini vermeye gayret ediyoruz. Arzu ederseniz sizler de buyurun WhatsApp grubumuza gelip bizlerle birlikte aynı havayı soluyabilirsiniz. Ve her daim olduğu gibi arkadaşlar, bir olursak bölünürüz, biz olursak bölüşürüz. Yarın inşallah önce Bursa'yı, sonra diğer yarışları bölüşmek üzere diyorum efendim.